Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kayseri yağlaması yapacağız. Şimdi öncelikle malzemeleri size göstermek istiyoruz. Şimdi ben bunu iki seferlik yaptığım için biraz fazla. Siz de iki tane kırmızı kapya biber, iki tane yeşil biber charleston, iki tane soğan olabilir. Biz iki seferlik yaptığımız için bunu iki katı yaptık. Ona göre siz hesaplarsınız. Bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı biber salçası. Tereyağı, ben margarin koyacağım koktuğu için. Bir çay bardağı sıvı yağ. Ama ben bunu iki seferlik yaptığım için 2 çay bardağı yapacağım. Aynı zamanda domates kestim küp küp. 2 tane domates koyabilirsiniz. Biz 4 tane koyduk. Yaklaşık 750 gram kadar da kıyma var. Kıymaları gösterelim. Tamam. Karabiber, pul biber ve kimyon koyacağız. Bir de tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı. Ben 2 tatlı kaşığı koyacağım. Bir de kaynamış 2 çay bardağı su koyacağım. Evet, şimdi sizlerle birlikte tarifi yapmaya başlayalım. Şöyle keseyim öyle. Evet, kıymamızı koyalım.
Evet, közlediğim kıymaları biraz tavada kavuracağız. Şöyle tencerede. Biz malzemeyi çok yaptığımız için tencerede yapıyoruz. İsteyen tavada da yapabilir. Dereli tavada. Evet. Şimdi zeytinyağı ekliyoruz. Sonra biberleri ve soğanı koyuyorum. Dediğim gibi biraz fazla yapıyoruz. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Soğan pembeleşinceye kadar bunu karıştıracağız. Evet. 2 yemek kaşığı da margarin koyuyorum. Tereyağı koktuğu için koymuyorum. Evet, şimdi hamurumuza bakalım. Gayet güzel kabarmış. Şimdi bunun havasını alalım. Tezgahta açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. 1 yemek kaşığı domates, 1 yemek kaşığı biber. Hatta biz azar azar yapalım, 1,5 1,5. Şöyle bir karıştıralım. Domates sos, hatta domatesleri koyalım. Tuzu ilave edelim. Hemen hemen 1,5 tatlı kaşığı kimyon. Az da pul biber. Karabiber de koyuluyor ama ben çok acı olduğu için koymayacağım. Söylemeyi unuttum. Kayınvalidemin evinde yapıyoruz. Yanına çay yapmayı düşünüyorum. Çay yapıp yiyeceğiz inşallah afiyetle. Bakalım. İnşallah güzel olacak. Şimdi 24 tane beze yaptım. Bunların üstünü bir bezle örteceğiz. Sonra da açmaya başlayacağım.
Şimdi 12 12 24 parçaya böleceğiz bunları. Tamam. Evet. Şimdi bunları bezelere ayırıyoruz. 3, 5, şöyle 6, 7, 8, şöyle 9, şöyle 10, 11, 12, 13. Göz kararı bezelere göre ayıralım. Dur şimdilik. Tamam. Şu küçük olanı ilave edelim. Şöyle bir tane beze alalım. En arkadan başlayalım. Evet, böyle açtım. Çok büyük yapmıyorum. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Kısık ateşte. Yani bu kadar geliyor elimden. Yapacak bir şey yok. Evet, çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, Kayseri yağlamamız hazır. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş, güzel olmuş mu? Biz kaseye yoğurt dökeceğiz.